Yılın üç yüz altmış beş gününün yüz gününü bomba yaparak geçiririm. otuz beş gününü all the time pompa desek.
İnanır mısınız? Yedi tane cinayetim var. Daha sizin kadar meşhur olamadım. Bütün basın, medya hepsi sizden bahsediyor.
K dokuz gibiyiz anasını satayım. Gel damat git damat. İç güveyi yaşıyoruz arkadaş. Şale Hanım'a bak ya. Tehdit mesajı atıyor bize. Ulan sen kimsin? Cesaret hapı yutmuş galiba.
Kim? Adamın var ya aklını alırım aklını. Özgür Bey bana bir yol ver. Onları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Konuyu bilmiyorsan anlatalım Mertay kardeş. Şale Hanım'a söyle onun yürüdüğü yollarda bizim hala ayak izlerimiz duruyor. Gitsin baksın. Ha sevmiyor muyum? Seviyorum. Sevmeden ilişki olur mu? Olmaz. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Mekanik abi dokunma. Kaç. Kaç.
Ben mutfağı göremiyorum. Mutfak nerede?
Mutfağımız ön planda değil, gömmeli hanımefendi mutfağımız.
Nasıl gömmeli anlayamadım.
Sonradan gömme. Buyurun ben izah edeyim. Daha önce bu şekilde değildi. Yalnız bizim mimarlarımız bir grup çalışması yaptı. Bu pozisyona getirdiler. Biz de buna karar verdik. Yani masaj odası olabilir. Hemen yanında çok şık seksen metrekare ebeveyn banyosuyla misafir odamız var. Diyor. Burada emmeli banyomuz var. Silikonları takılmış, vakumlu. En ufak bir su izi belli etmiyor.
Bütün gün porno mu seyrediyorsun lan sen?
Yok beyefendi, ne alakası var?
Ne lan bu? Gömmeli mutfak, emmeli banyo, inişler, çıkışlar, pozisyonlar, yok afrodizyak ağaçlar. Telefon...
Kayınpederim Kemal. Parayı iki binlerde bulan milenyum zenginlerinden. Arsa, borsa, factoring derken güzel bir saltanat kurmuş İstanbul'da. Benim için Türk lirasıyla beş kuruş etmez. Her şeyini de babama borçludur. Kaça mal oluyor abi bu klip?
Şirketle konuştum. Protokol imzaladık. Montajı dahil otuz bin lira.
otuz bin mi? Ulan otuz bin avatarı çekiyorlar be. Ne diyorsun sen Şale pazarlık? Bir kokla bakayım, kadın kokusu var mı? Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Kokla diye içime giriyorsun ya. Bu ne?
Sarımsak sosu. Özgür yiyecek misin ondan?
E masaya koyuyorsun, yiyeceğim yani.
Ama ben yemedim hayatım.
Ne yapayım?
Özgür, arkanı döner misin hayatım? Buram buram sarımsak kokuyorsun. Hadi canım. Ben senin onu neden yediğini biliyorum ama neyse.
Abi kız kurnaz tam gaz yolunda. İki kişiyi aynı anda elinde oynatıyor.
Vur patlasın, çal oynasın. Kayınvalidem Nurdan. Onun için ne diyebilirim? O bu dünyaya sadece koparmaya gelmiş. Parayı en güzel o yiyor aga. Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur, söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan? Şşş, hayırdır? Ganyotçu.
Bak sana buradan bir koyarım var ya Medine dilencisi olursun ha.
Pardon Özgür Bey, siz emlak işiyle mi uğraşıyordunuz?
Evet, gayrimeşhur danışmanıyım.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel Tepesi mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Gidelim hadi. Topla lan, topla topla. Topla.
Alın oğlum, o piçi alın. Asıl piç bu işte lan. Piçsin oğlum, piç.
Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız. Müziği başlatacağım. Bir müddet bunun etrafında oynayacaksınız. Müziği durdurduğumda bunun üzerine oturan ihaleyi alır. Ayakta kalanı vururum. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Anladım abi.
Beyefendi siz sıra numarası aldınız mı?
Yavrum, benim her yerim numara.
Yatın lan! Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Ne diyorsun? Oğlum sen lan?
Ocağına düştüm enişte.
Birader bir dakika.
Ne oldu lan?
Abi banka soygunu oldu. Kimliğini tespit edemediğimiz şahıslar bizi bir yere götürüp bomba taktılar. Bu birader de dedi ki benim eniştem elektronikte on numaradır dedi. Siz çözüyormuşsunuz abi, kurban olayım bizi bundan kurtarın ya. Bu nedir ya? C dört mü C beş mi C altı mı bilmiyorum abi. Şuna bak ya, Çin kerhanesi gibi.
Bomba lan bu!